Merhaba arkadaşlar, ben bunu bileceğim.
Neymiş o?
Tiyatro.
Traktör değil kuzucuğum. Bak yani tabii bir traktör modeli de bak böyle silindir var önünde. Gel bak bak. Gördün mü?
Gördüm.
Hmm.
Ne bu?
Bu böyle yerleri düzlüyormuş anneciğim burada.
Eee, kitabı ne arkadaşlar?
Biz nereye geldik Can? Şu an neredeyiz?
Abi burada kuşuyor, çok oynuyor.
Abin top oynuyor değil mi? Bakın burada top oynuyorlar arkadaşlar.
Nerede abi?
Bakalım Yağız'ı görebilecek miyiz? Evet, Yağız tam şurada.
Arkadaşlar bakın.
Bakın orada futbol oynuyor.
Evet.
Ah çocuğum. Hey, düştün. Acıdı mı anneciğim bir yerin?
Acımadı.
Ha? Bakayım dur dur dizlerini silkeleyelim anneciğim.
Acımadı.
Tamam gel aşkım.
Acımadı benim.
Toprak olduğu için acımadı değil mi? Şimdi bekle ben seni bindireyim.
Merhaba arkadaşlar, bindim.
Bindin mi? <laughs>
Evet.
Heh, şimdi bize göster bakalım. Direksiyon hangisi? Direksiyon. Evet. Vites hangisi vites? Aa, o da vitesmiş. Bakayım. Evet, bu da böyle vitesmiş arkadaşlar. Pedallar nerede acaba Can? Pedallar nerede anneciğim? İşte burada pedallar da arkadaşlar. Bakın bu böyle küçük bir düzleştirme makinesi. Adını tam bilmiyorum. Silindir tekerlekleri var. Can bunu
Aa, anne, bir şey gördüm. Bak onu gördüm.
düşebilirsin bir tane. Neyi gördün anneciğim? Ha, burada bir makinesi var, bir şeyi var anneciğim. Ben de bilmiyorum onun ne işe yaradığını.
O ne?
Bilmiyoruz ki anneciğim.
O ne yapıyor?
Sen otur ama düşebilirsin. Bu biraz yüksek çünkü. Düşmeni istemem.
Evet. Başa basıyor mu?
Hmm. Nereye bu?
Başa.
Gaza mı basacaksın?
Ne?
Gaza basma.
Ne?
Gaza basma bence.
Ne?
Sen sadece direksiyonu çevir bence. Tamam mı?
Ne? O zaman bunu duydum. Bu ne? Bundan şimdi.
Bu böyle bak, bunu böyle tutup daha rahat çevirmek için direksiyonu. Anladın mı?
No, o diyorsun. Onu diyor. Onu basayım mı?
Basma. <laughs>
Ama değişik değil ki.
Bu gerçek araba anneciğim.
Anahtarı
Anahtar. Ay, burayı çalıştırırsak araba çalışır. Asla onu çalıştırmamalıyız, değil mi anneciğim? Biz sadece merak ettiğimiz için bakıyoruz arkadaşlar. Oturduk üstüne ama asla çalıştırmayacağız. Çünkü biz bu arabayı kullanmayı bilmiyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, hoşça kal diyelim mi arkadaşlarımıza?
Aslında bibi.
Bu taraftan da gösterelim arabamızı. Oo, önü şöyle lambası var bir tane.
Arkadaşlar bu doğru mu?
Bu da pedal, evet.
Bu, bu da doğru.
Bak bu da şey fren galiba, fren. Oradan da fren. Evet.
Merhaba, ne oluyor?
Hı. Hoşça kal de bakalım arkadaşlarımıza.
Arkaya, arkaya çıkınca ne oluyor?
Onu arkaya çekince anneciğim araba duruyormuş. Hoşça kal demek ister misin arkadaşlarımıza tatlım?
Ama arkaya tek.
Onu ben yapamam ki bebeğim. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Bana bu şimdi ne oluyor?
Biraz sonra Yağız'ın futbolu bitecek. Ve biz buradan gideceğiz. Hoşça kalın.